Açık ihaleyle alımının yapılacağı iki bin yirmi beşe otuz bir bin dört yüz otuz bir ihale kayıt numaralı belediyemiz ve birimlerine serbest piyasadan elektrik enerjisi alımı ihalesi için toplanmış bulunmaktayız. İhale komisyonu, başkan, işin uzman üyeler ve mali üye olmak üzere hazır bulunmaktadır. İhalemize yeterli kriter beyanname olarak yöneticilere ve ortaklara ait bilgiler, standart forma uygun teklif mektubu ve cetveli, yeşil teminata ait bilgi ve belgeler, elektrik üretimi lisansı, otoprodüktör lisansı, otoprodüktör grubu lisansı, toptan satış lisansı, parakende satış lisansı ve eşdeğer belgeler istenmiş bulunmaktadır. Bunun dışında ayrıca istenen bir yeterlilik belgesi bulunmamaktadır. Yeşil teminata olarak, e, kullanılan teminat mektuplarının geçerlilik tarihi on bir sıfır altı iki bin yirmi beş tarihinden önce olmamak üzere istekli tarafından belirlenen şekilde bildirilmiştir. İhale komisyonu üyelerinin EKAP sistemi üzerinden görevlendirilmesi yapıldıktan sonra yaklaşık maliyeti açıklayacağız. Ekranda görüldüğü üzere ihalemize teklif veren istekli bulunmamaktadır. İhale işlemlerine iptal işlemleriyle devam edilecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Teşekkür ederiz.